Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden Defne Hanım'ın başından geçen olayları anlatacağım sizlere. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Ben Defne. 38 yaşındayım ve İstanbul'da yaşıyorum. Bir kız öğrenci yurdunda temizlik görevlisi olarak çalışıyorum. 2 tane oğlum, bir tane de kızım var. Tabii bir de anlatmak istediğim hayat hikayem var ki o zaten dillere destandır. Benim hayatla mücadelem tam 16 yaşındayken başladı. Köyden İstanbul'a göçmüştük ve çok fakirdik. Fakir olduğumuz kadar da kalabalıktık. Tam 10 kardeştik ve ben 5.siydim. Çok yoksul olduğumuz için ilk 5 kardeş olarak okuma şansımız olmadı. Küçük yaşlarda lokanta, kuaför, fabrika gibi yerlerde çalışmaya başladık. Benim payıma da kuaför düştü. Haftanın 6 günü evimize yakın bir kuaförde çırak olarak çalışmaya başladım. Kazandığım paradan kendime pek bir şey ayıramıyordum. Ama en azından bu parayla küçük kardeşimi okutabiliyordum. Bunu görmek de mutlu ediyordu beni. Kuaförde çalışırken insanlarla da samimi olmaya çalışıyordum. Nedense insanlarla konuştukça dertlerimi unutuyor ve onların hikayelerine odaklanmaya çalışıyordum. Kuaföre gelen kadınlar da beni çok sevmeye başladı. Kimi bahşiş bırakıyor, kimi ise sonraki randevuları için evine davet ediyordu. En sevdiğim müşteri Leman teyzeydi. Her geldiğinde bana gülümser, bahşiş verir ve halimi sorardı. Melek gibi bir kadındı. Her zamanki gibi yine bir cuma günü kuaföre gelmişti. O mükemmel gülümsemesini bana göstermiş ve bahşiş vermişti. Çıkarken de Defne, haftaya pazartesi günü manikür ve pedikür için bizim eve gelebilir misin dedi. Memnuniyetle dedim. Leman teyzenin evine gideceğim için gerçekten çok mutluydum. O hafta büyük bir özveriyle çalışıp pazartesi günü Leman teyzenin evine gittim. Çok geniş, çok ferah bir evi vardı. Bana kek ve çay ikram etti. Onları yedikten sonra salona geçtik ve ben işlemlere başladım. Manikürün ortasındayken Leman teyzenin oğlu Ergin geldi okuldan ve bana selam verdi. Onu tanımıyordum, daha önce de görmemiştim ama ben de gülümseyip selam verdim. Ergin benden hoşlanmış olacak ki ben işlemleri bitirene kadar yanımızda oturdu ve beni izledi. Bazen bakışları çok rahatsız edici oluyordu ama ben pek şikayetçi değildim. Manikür ve pedikür bitince paramı alıp evime gittim. Leman teyze artık ne zaman bir ihtiyacı olsa hep kuaföre gelir ve beni evine davet ederdi. Ben de giderdim. Her evine gittiğimde ise oğlu Ergin de gelir, beni izlerdi. Ergin ve ben sadece bakışmakla yetinirdik. İkimiz de birbirimizden gizli gizli hoşlanırdık. Bir gün parkta tek başıma otururken Ergin'le karşılaştım. Beni görür görmez gülümsedi ve yanıma geldi. Bir iki dakika hal hatır sorma faslından sonra Hemen benden hoşlandığını söyledi. Onu geri çeviremedim çünkü ben de hoşlanıyordum ondan. Birkaç ay boyunca böyle gizli saklı çıktık. Daha sonra ilişkimizi Leman teyzeye açıkladık. Çok sevindi ve tez vakitte evlenmemizi istediğini belirtti. Buraya kadar her şey çok güzeldi. Ama bundan sonrası kelimenin tam anlamıyla cehennemdi. Ben de Ergin'le sevgili olduğumuzu aileme söylemek istedim. O anı hep hayal ettim. Belirlediğim gün geldiğinde ise ilk başta anneme, sonra da babama her şeyi söyledim. Ama ikisi de bana bağırıp küfür etmeye başladılar. Babam, biz sana köyden daha iyi birini bulacaktık. Böyle şehirlilerle evlenemezsin dedi. Çok üzüldüm ve odama geçip ağlamaya başladım. Ertesi gün evdekilere işe gideceğimi söyleyerek evden çıktım ve Ergin'in yanına gittim. Ergin'e olanları söylediğimde biraz bekleyelim, gerekirse gelip ben konuşurum dedi. Ama beklemek de konuşmak da çare etmedi. Ailem iyice sinirlenip bana şiddet uygulamaya başladılar. Son kez Ergin'in yanına gidip ya beni bir hafta içinde kaçırırsın ya da ailemin beni başkasına vermesini izlersin dedim. Ergin de dayanamayıp kaçırdı beni. Tam 17 yaşındayken Ergin'e kaçmış oldum. Leman teyzenin her şeyden haberi vardı. Bize yardımcı olmak için İstanbul'daki evini ve eşyalarını sattı. Hep birlikte onların memleketine, yani Ankara'ya gidecektik. Kaçtığım gece bu olay gerçekleşti. Üçümüz bir otobüsle Ankara'ya gittik. Orada küçük bir aile apartmanı vardı. En altta kayınvalidem, birinci katta biz, ikinci katta da Ergin'in abisi oturacaktı. Kayınvalidem evini de sattığı için çok paramız vardı. Önce güzel bir nikah kıydık. Daha sonra kayınvalidemin parasıyla balayına çıktık. Balayından döndüğümüzde ise evimizi son model eşyalarla dizdik. Böylece kayınvalidemin İstanbul'da sattığı evinin ve eşyalarının parası birden bitmişti. Çok güzel bir hayatımız olacaktı. Ben bir sene sonra hamile kaldım. Bir erkek çocuğum olacaktı. İlk çocuğumu 18 yaşımda doğurdum. Adını Aras koydum. Aras 5 yaşındayken bir daha hamile kaldım. İkinci çocuğum da erkek olacaktı. 23 yaşındayken de onu doğurdum. Onun adını da Levent koydum. Levent doğana kadar her şey çok güzeldi. Ama Levent doğduktan sonra eşimde bir takım kronik rahatsızlıklar ortaya çıktı. Önce kalp krizi geçirdi, 2 hafta hastanede yattı. Sonra böbrek yetmezliği çıktı ortaya ve doktor böbreklerinin iflasın eşiğinde olduğunu söyledi. Abisi bir böbreğini verdi ona ve tek böbrekle hayata tutunabildi. Tabii bu esnada işten de çıktı. Çok ciddi sağlık sorunları olduğu için artık hiçbir yer ona iş vermiyordu. Devlet engelli maaşı bağladı ama o da yetmedi. Ben 3. kez hamile kalınca iyice zorlanmaya başladık. Paramız pulumuz yoktu. Ama 3. çocuğumuzu da yaptık. Bu sefer bir kızımız olacaktı. İsmini de Gökçe koyacaktık. Kızımız doğdu ve ismini kayınvalidemin isteği üzerine Aylin yaptık. Bu esnada kayınvalidem ve ben biraz gerildik. İlk başlarda çok anlayışlı ve yardımsever olan kayınvalidem Artık çok huysuz olmuştu. Çok zor günler geçiriyorduk Lale Hanım. Cebimizde bir kuruş para yoktu. Sağdan soldan bulduklarımızla yetiniyorduk. Ben bazen çöpün yanında bulduğum kıyafetleri alıp çocuklarıma götürüyordum. Konu komşu arada yemek getiriyordu ve şükrediyorduk. Yine böyle geçirdiğimiz soğuk bir kış gününde kapı çaldı. Gelen Ergin'di. Elleri poşetlerle doluydu. Çocuklar hemen poşetlere dadandılar ve abur cuburları ayıklayıp yemeye başladılar. Ben de eşime dönüp sen bu kadar parayı nereden buldun dedim. Eşim bana çok güzel ve kazançlı bir işe başladım canım dedi. Şaşkınlıkla iyi de nasıl olur ki kimse sana iş vermiyor. Hatta bu yüzden kaç kere isyan ettin. Şimdi nasıl oldu da birden iş buldun? Kaşlarını çatıp üzümünü ye bağını sorma Defne. Bulduk işte bir iş. Zamanı gelince hepiniz öğreneceksiniz dedi. Merakla ne iş bulduğunu düşünmeye başladım. O zamanlar burnuma pek kötü kokular gelmiyordu. O kadar saftım ki kendi kendime herhalde üst düzey bir devlet işi buldu. Ondan söylemiyor diyordum. 3 ay sonra kilere girdiğimde gerçeklerle yüzleştim. O gün haftalık temizlik yapıyordum. Evi süpürdükten sonra paspas yaptım ve aklıma kilerin dağınık olduğu geldi. Canım sıkıldığı için kilere girdim ve dağınıklığı temizlemek istedim. Kilerdeki kırık komodinin çekmecelerinden üçüncüsünü açtığımda içinde battaniye gördüm. Çok şaşırdım çünkü o battaniyenin yeri orası değildi. Yatak odasındaki dolaptı. Battaniyeyi alıp dolaba götürmek istediğimde hayatımın şokunu yaşadım. Battaniyenin içinden küçük poşetler çıktı ve poşetlerin içinde yasaklı madde vardı. İşte o an kafamda yapbozun bütün parçaları birleşti. Her şeyi anlamaya başladım. Kocamın o paraları nereden kazandığını fark ettim. Akşam kocam eve geldiğinde onu yatak odamıza götürdüm ve çocukların duymayacağı bir şekilde her şeyi suratına vurdum. Bana dönüp ne yapayım çok çaresizim. Kimse beni işe almıyor. Bu fakirliği çekmekten bıktım. Her şeyi mutluluğumuz için yapıyorum dedi. Çok sinirliydim ve sinirden tek kelime dahi edemedim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hiçbirimizin canı güvende değildi. Eşimden nefret ediyordum. Çocuklarımı alıp ailemin yanına gitme kararı aldım. Eşimin bundan haberi olmamalıydı. O yüzden o dışarıdayken gizli gizli bavul hazırladım. Hazırladığım bavulları mahalledeki bir genç aracılığıyla otogara gönderdim. Birkaç hafta sonra çocuklarımı da alıp gittim. Tabii ki ailem beni ellerinde güllerle, kırmızı halılarla karşılamadı. Sonuçta yıllar önce evden kaçmıştım ve bir kere bile onları ziyaret etmemiştim. Bu yüzden çok dargınlardı bana. İlk başta çocuklarımın yanında pek bir şey söyleyemedim. Birkaç gün sonra çocuklar dışarıda oyun oynarken aileme her şeyi anlattım.
Annem de babam da bana hak verdiler ve yanlarında kalmamı istediler. Bu konuda çok şanslıydım çünkü aile çok önemliydi. Ben çocuklarımla birlikte ailemin yanında yaşamaya başladım. Ama çocuklarım İstanbul'a alışamadılar. Sürekli biz babamızı özledik, Ankara'ya gitmek istiyoruz, orada çok güzel bir hayatımız vardı falan demeye başladılar. Onların bu cümleleri kurmaları beni çok zor duruma düşürdü. Ortanca oğlum gece biz uyurken gizli gizli bavul hazırlayıp evden kaçmaya çalıştı. Birinde ben onu yakaladım, diğerinde ise babam yakaladı. Bu esnada eşim arayıp "Aşkım, ben her şeyden vazgeçtim, o işleri bıraktım. Tek istediğim sizsiniz. Yeter ki yanıma gelin, sizi çok özledim" demeye başladı. Ne söylerse söylesin ona inanmak istemiyordum. O yüzden o eve bir daha dönmeyecektim. Ama çocuklar, onlar çok zorluyordu beni. Kayınvalidem de arayıp "Defne, kızım bak Ergin gerçekten o işi yapmaktan vazgeçti. O pis işlerle uğraşmıyor. Seni ve çocuklarını çok özlüyor. Lütfen buraya dön kızım" diyordu. Oğlum gözlerimin önünde günden güne eriyor ve bitiyor. Böyle söyleyince dayanamadım Lale Hanım ve Ankara'ya geri döndüm. Kendi annem ve babam gitmemem konusunda çok ısrar ettiler. Ama ben çok saftım. Hem eşimin hem de kayınvalidemin attığı yalanlara inanacak kadar saftım. Hem de çocuklarına yenilecek kadar güçsüz bir kadındım. O yüzden Ankara'ya geri dönmek zorunda kaldım. En azından çocuklarım mutluydu. Büyük oğlum o sene üniversite sınavına girecekti. Ve o yüzden onun psikolojisinin daha iyi olacağı bir yerde olmalıydık. Ankara'ya döndük. Eşim bizi büyük bir sevinçle karşıladı. Yine eski günlerimize döneceğimizi zannediyordum ama yanılmışım. Bu sefer eşim de o maddeyi kullanmaya başlamıştı. 40 dakika boyunca banyodan çıkmadığında şüphelenip onu anahtar deliğinden izlemeye karar verdim. Baktığımda onu kullanıyordu ve kendinden geçmişti. Sabah ona bunun hesabını sormaya kalktığımdaysa "Seni öldürürüm. Sen kimsin ki benden hesap soruyorsun" dedi. Eğer tek parça olarak yaşamak istiyorsan bana biat edeceksin dedi. Çok korktum. Çocuklarıma bir şey çaktırmamaya çalıştım ama gerçekten çok korktum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Üst kattaki eltimin yanına gidip durumu anlattığımda bana dönüp "Defne inanır mısın Ahmet de öyle. İkisi birlikte hem satıp hem de kullanıyorlar" dedi. Ve ben ikinci şoku yaşadım. Ben ve eltim ne yapıp ne edeceğimizi kara kara düşünür olmuştuk. İkimizin de canına tak etmişti artık. Bu yüzden polise gittik ve eşlerimizin yaptıklarını teker teker ihbar ettik. Polis evimize baskın yaptı ama sadece eşimin abisinin evinde çıktı. Bu yüzden eşimin abisi yargılanıp hapishaneye tıkıldı.
Ama eşime hiçbir şey olmadı. Canımızın hiçbir şekilde güvende olmadığını anlayıp abimi aradım. Abim bizim için İstanbul'dan Ankara'ya gelip eşimle konuştu. Eşimle anlaşılamayacağını anlayınca da onu tekme tokat dövdü ve bizi tekrar İstanbul'a götürdü. Yine ailemin yanında çalışmaya başladı. Yine ailemin yanında yaşamaya başladık. Çocuklar hiçbir şekilde durmuyor ve Ankara'ya dönmek istiyorlardı. Babasının bu işlerle uğraştığını sadece büyük oğluma söyleyebilmiştim. Çünkü o her şeyi idrak edebilecek yaştaydı. Sadece eşimin o beladan kurtulmasını ve eski hayatına dönmesini istiyordum. Çünkü o zamanlar huzurumuz vardı. Ekmeğimiz kuruydu, pantolonumuz yırtıktı ama huzurumuz vardı. O yüzden hep hayırlısı için dua etmeye başladım. Çocuklarım beni çok zorlamaya başlamıştı. Onlara sürekli babanız çok hasta. Hastalığını bize de bulaştırmasın diye buraya geldik. Babanız iyileşince söz döneceğiz diyordum. Birkaç ay ailemin yanında yaşadıktan sonra bir gün kayınvalidem aradı beni. Bir zamanlar aramızdan su sızmıyordu ama eşim bu işleri yapmaya başladığından beri kanlı bıçaklı olmuştu. O yüzden kendi kendime acaba beni neden aradı, kötü bir şey mi oldu demeye başladım. Kayınvalidem bana çabuk pılını pırtını topla buraya gel. Ergin beyin kanaması geçirdi, durumu çok ağır. Doktor her şeye hazırlıklı olun dedi. Her an ölebilir dedi. Bu sözleri duymamla kalbim sıkıştı ve ağlamaya başladım. O kadar şiddetli bir şekilde ağlıyordum ki bütün ev halkı uyandı ve neler olduğunu sordu. Ağlamaktan doğru düzgün konuşamıyordum. En erken uçak biletini bulduk ve direkt olarak Ankara'ya uçtuk. Eşim yoğun bakımdaydı ve durumu çok ağırdı. Doktor yanıma gelip hanımefendi size karşı çok gerçekçi olacağım. Bu adamın yaşama ihtimali %1 bile değil. Yaşasa bile o %1'lik ihtimal tutsa bile bir felçli olarak yaşar. Yani her halükarda size çok zorluk çıkaracağı kesin. Bazen tıp bile çaresiz kalıyor dedi. İşte ben eşimin öleceğini o gün anladım. En zor olan şeyse çocuklarıma her gün babanız yaşayacak, bizimle birlikte yaşayacak. Eski mükemmel hayatımıza geri döneceğiz. Hep birlikte evimize gideceğiz dememdi. O kadar gerçekçi bir şekilde rol yapıyordum ki büyük oğlum bile inanmıştı bana. Eşimin yoğun bakıma kaldırıldığı günden 5 gün sonra maalesef bitkisel hayata girdiği haberini aldık. Birkaç gün sonra da vefat etti. Ben ve 3 çocuğum perişan olduk. Onu gömdükten sonra İstanbul'a yani ailemin yanına döndük. Birkaç ay evin içine tıkılıp hiçbir şey yapmadıktan sonra abim bana bir iş buldu. Evimize yakın bir devlet yurdunda temizlikçi olacaktım. Kabul ettim ve çalışmaya başladım. Eşim çok büyük bir suç işlemişti. Bu kesinlikle çok kötü bir şeydi ama ben onun ölmesini asla istemedim Lale Hanım. Ben hep onun kurtulmasını ve eski günlerimize geri dönebilmeyi istedim. Ama olmadı. Yakın bir zamanda kayınvalidemi de kaybettim. Oğlu öldükten sonra hayata tutunamayıp o da aniden kalp krizi geçirip ölmüştü.
Kendime hep şöyle telkin ediyorum. Demek ki nasip değilmiş. Bazen de bazı şeylerin olmaması gerekirmiş. Benim hikayem de burada noktalanıyor. Size ve ekibinize hikayemi seslendirdiğiniz için çok teşekkür ederim Lale Hanım. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden Defne Hanım'ın hayat hikayesini paylaştım bugün sizlerle. Kendisi her şey çok güzel giderken birden hayatının tepetaklak olduğunu söylemiş bize. Evet, tam olarak da söylediği gibi olmuş. Hayat bazen her şey o kadar iyi giderken o kadar büyük bir sorun çıkarabiliyor ki karşımıza. İşte o zaman o sorunların karşısında nasıl durabildiğimizi öğretiyor bize. Nasıl durabilmemiz gerektiğini, dayanma gücünü öğretiyor. Defne Hanım da tam olarak bu yollardan geçmiş ve yaşadığı ağır travmalar sonucunda tekrardan hayata tutunmaya başlamış. Ben kendisine buradan şunu söylemek istiyorum. Yaşadığın hiçbir şey ama hiçbir şey seninle alakalı bir durum değil. Yani sen kendini suçladığını söylemişsin bana. Yani sen onun yanında olmadığın için onun beyin kanaması geçirdiğini söylemişsin. Asla kendini suçlama. Bu tarz şeylerde maalesef ki bizim elimizden hiçbir şey gelmiyor. Sen şimdi bu olaylardan ders çıkarıp 3 tane çocuğunla yeni bir hayata başla lütfen. Hatta gerekirse destek al. Çünkü yaşadıkların gerçekten çok ağır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eminim ki dinleyicilerimin de seninle ilgili söyleyeceği epeyce şey vardır. Lütfen kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, sizin de Defne Hanım gibi benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız, yaşanmışlıklarınız, kimseye anlatamadıklarınız varsa eğer ben Lale buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.